Merhaba arkadaşlar. Kırşehir Mucur Seyfe Köyü. Burada bu ağaçlara aşı yapacağız. Niye aşı yapıyoruz? Bunlar zamanında dikilmiş fakat hiç kaliteli meyvesi olmamış. Geçen yılda kesilmiş. Biraz gençleşsin, uçları kurumuş. Daha sonra da bizi buldular. Dediler ki aşı yapar mısınız? Biz de tabii ki dedik. Geldik. Bugün aşı yapacağız. Önce anacın altına çizik attık ki buradan acı suyu aksın. Bu birincisi. Daha sonra da motorlu testereyle böyle dış yüzeyini temizledik arkadaşlar. Eğer bu dış yüzeyi temizlemezseniz kalem takılmıyor. Burası kemik gibi sert. O yüzden dış yüzeyini temizliyoruz. Daha sonra da motorlu testereyle aldığımız bu ölü dokuyu temizledik. Şimdi bir tane kalemimizi açalım. Ondan sonra aşımıza başlayalım. Böyle testereyle kesiyoruz. Makasımızla karşısından alıyoruz. Şimdi de bir buradan bir de buradan bu tarafa kalemimiz hazır. Böyle. Bismillah deyip bir başlayalım. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bugün 4 Mayıs 2024. Aşı ne zamana kadar olur arkadaşlar? Onu söyleyeyim sizlere. Aşı ana kalemleri saklayacaksınız arkadaşlar. Önemli olan kalem. İç bölgelerde Haziran'a kadar rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani burada kaleminiz sağlıklı olduktan sonra rahatlıkla Haziran'a kadar yaparsınız. Ama kaleminiz yoksa yapamazsınız arkadaşlar. Şimdi bunu niye kazıyoruz onu söyleyeyim size. Kabuk daha rahat. Kalem otursun, kallus rahat oluşsun diye. Daha hızlı. İçe doğru otursun diye. Bak kalemimiz böyle oturacak. Kalemlerimi hazırladım.
Böyle takıyoruz. Aşının amacı ne arkadaşlar? Verim vermeyen, kalitesi düşük cevizlere bölgenize uygun kaliteli verim veren cevizle aşı yapmak. Şimdi belki aklınıza şu gelir. Ya bu kadar kocaman ağacı kesip de aşı yapana kadar yanına bir tane fidan dikebilirsiniz diyeceksiniz. Diyebilirsiniz de. Şimdi bunda aşıda ertesi yıl meyve alırsınız. Ama fidanda en az 4-5 sene bekleyeceksiniz. Aşıda öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun seneye her kaleminden 5'er 10'ar meyvesi olur. O da bugün 10 tane kalem taktıysan 100 meyve. 100 meyvede 1 kilo 1,5 kilo arkadaşlar. Ama şeyde bunu alamazsınız. Yeni diktiğiniz fidanlarda. Öyle bir şansınız yok. O yüzden büyük ağaçlarınızı kesip fidan dikmek yerine en güzeli aşı yaparak bölgenize uygun çeşitle değiştirmek. Bu. Çünkü aşı daha çabuk büyüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani şu ağaç eski halini 10. yılda, yani bu normal büyüklüğe 10. yılda çok rahat ulaşır. Belki diyeceksiniz 10 yılda nasıl eski haline ulaşacak? Anaç kuvvetli olduğu için aşılar daha hızlı büyüyor arkadaşlar. Çabuk gelişiyor. Önemli olan burada anacın sağlıklı olması, büyümesi. Bir de bunu düzgün bağlayabilirsek Allah nasip eder de bu aşılar daha güzel olur arkadaşlar. Zamanında budaması yapılırsa, zamanında güzelce bağlanırsa mis gibi ağaç olur. Böyle bir kalem daha taktık mı tamam.
Büyük ağaçlar aşılamak güzel de tek kötü yanı bu dış kabuğunu sıyırmak arkadaşlar. MS Tarım olarak profesyonel ekibimizde Türkiye'nin her yerinde ceviz aşı, budama, bahçe kurulumu ve teknik destek hizmeti sunuyoruz. Ayrıca her türlü bahçe malzemeleri, aşı malzemelerini satışını yapıyoruz. Ömer abi şunu bir gelsene. Poşet bağlayın. Web sitemiz mstarim.com. İrtibat numaram 0538 518 kaldır abi. Kaldır, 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 kaldır. Tamam. 518 32 bıraksın abi, bir daha getir. 32 86.
Bir daha gelseydin ya.
Abi yana. Arkadaşlar bu ağaçlara göre poşet az daha çek abi yana. Tamam. Tamam. Sen bir direkt getir. Direkt nerede? İp de getir abi, bağlayalım. İp getir abi.
İp mi?
Hı hı. Bağla abi alttan. Şimdi 3 teste 3 tane doyacağım. Şimdi buna toprağımızı dolduracağız.
Ayağın altı koptu.
Tamam. Şurada vur.
Hı.
Getir abi. Şuraya doldur abi. Şuraya vur abi.
Orayı bırak.
Doldur, doldur, şuraya doldur. Getir abi. İşte arkadaşlar bir dönüm soğan bahçesi gibi oldu. Maşallah maşallah. Doldur abi. Doldur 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 doldur.
Deliklerini de açalım. Şuralardan yağmur suyunu tahliye etsin. Yeter ki aşıları ağlatmayın arkadaşlar. Yağmur suyu buraları tahliye eder. Onda sıkıntı olmaz. Önemli olan aşılarınız ağlamasın. Acı suyu kalemlere çıkmasın. Yeter abi.
Yeter mi?
Yeter. Az bir şey daha getir. Tamam. Şöyle bir dolay vereyim. Şey yapmasın, dışarı sarkmasın. Bu sarkmasın arkadaşlar. Derdim bu. Poşetimiz. Tamam. Şimdi kalemlerimizin ucuna da macunu sürüyoruz. Aşımızı tamamlıyoruz. Şurada da var. Sür abi. Sür sür sür, korkma. Tamam. Yeter abi bunları. Tamam. Tamam abi, teşekkür ederim. Eline sağlık. Aşımızı tamamladık arkadaşlar. Bundan sonra yapacaklarımız bu alttaki çizikleri takip etmek. Buradan çıkanları, yabani sürgünleri koparmak, bir de akşam güneşi yakmasın diye ağacın gövdesini su bazlı plastik tavan boyasıyla boyamak. Bahçe sahibi Hıfzı abimize hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol bereketli ürünler almayı nasip etsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.